Merhaba arkadaşlar, Metin Yayınları Türev birin ikinci testiyle çözümlerimize devam ediyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş, buna göre h sıfıra giderken limitinin eşiti hangisidir demiş. Şimdi burada h yerine sıfır yazdığımız zaman f bir eksi f bir bölü h yerine sıfır yazdık. Buradan sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Biz bu sıfır bölü sıfır belirsizliğini evet müfredattan kalktı ama yine de e, L'Hopital kuralını kullanarak çok basit bir şekilde bulabiliyoruz bunları. sıfır bölü sıfır belirsizliği varsa üstün türevi bölü altın türevi yapıyoruz biliyorsunuz. H'a göre limit verdiği için h'a göre de türev alacağım. F bir artı h'ın, yani h'ın türevini aldık. İçerisinin türevini aldık. bir çarpı f türev bir artı h eksi eksi h'ı yine aynı şekilde bir eksi h'tı. Burada değişkenimiz h. H'ın eksi h'ın türevini aldık. Eksi bir. Dışarıdaki eksi birden dolayı artı bir oldu. F türev bir eksi h. H'ın türevi de yine bir geldi. H yerine sıfır yazdığımız zaman f türev bir artı f türev bir bölü bir, yani iki f türev bire denk geldi. Fonksiyonumuzun türevini aldığı zaman, aldığımız zaman fx'in türevini aldık. F türev x eşittir üç x kare artı iki x geldi. X yerine bir yazdığımız zaman f türev bir değerimiz beş geldi. beş çarpı ikiden de cevabımız on oldu. İkinci soruda fx fonksiyonunun türevini istemiş bizden. Burada üç çarpı üstün x küpün türevini alırken üç çarpı x üzeri kuvveti biraz azalttık. Eksi iki çarpı kuvveti yazdık. Kuvveti biraz azalttık. Artı dört x'in türevi dört. Sabitin türevi de sıfır zaten, onu yazmıyorum. Buradan dokuz x kare eksi dört x artı dört geldi. Buradan da cevabımız D şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f türev bir isteniyor. Şimdi fonksiyonumuzun türevini almadan önce şöyle düzenleyelim orasını. dört x kare eksi bir bölü x kareyi de x üzeri eksi iki olarak yazalım. F türev x. dört x karenin türevini aldığımız zaman sekiz x eksi kuvvet, buradaki e, kuvveti katsayı olarak yazdık. Eksi iki x üzeri kuvveti bir azalttığımız zaman da eksi üç geldi. Fonksiyon türevinde bir yazdığımız zaman sekiz, burası artı iki oldu. iki çarpı x üzeri eksi üç. X yerine bir yazdığımız zaman zaten yine bir oldu. Dolayısıyla buradan cevabımız on geldi. Dördüncü sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre d bölü dx fx demiş. Yani bu ne demektir? D bölü dx fx'in türevini istemiş bizden. Fonksiyonumuzun türevini alırken şimdi burada şöyle yazalım. Fx eşittir x üzeri beş faktöriyel, yani yüz yirmi değeri var. yüz yirminin kuvvetini başa yazdığımız zaman yüz yirmi çarpı kuvveti biraz azalttık, yüz on dokuz geldi. O zaman yüz yirmi çarpı x üzeri yüz on dokuz fonksiyonumuzun türevi oldu. Beşinci soruda fx fonksiyonu verilmiş ve fx'in türevinin tekrar d bölü dx, yani türevinin türevini istemiş bizden. İkinci türevini istemiş aslında. Fonksiyonumuzun birinci türevini alalım öncelikle. Burada çarpım türevi uygulayalım. iki çarpı x artı üçün kuvveti biraz azalttık. İçinin türevinden de bir geldi. Çarpı ikinci artı ikincinin türevi bir çarpı birinci.
Bu ifadeyi düzenleyelim. Burası iki çarpı x artı üç ile x artı biri çarptığımız zaman x kare artı dört x artı üç geldi. Artı burada x artı üçün karesini aldığımız zaman x kare artı altı x artı dokuz. ikiyi dağıtıp düzenleyeceğiz. iki x kare, x kareden üç x kare, sekiz x artı altı x'ten on dört x, altı artı dokuzdan da on beş geldi. Fonksiyon şimdi biz f'in türevini aldık. Tekrar bir türevini daha al- alacağız. Buradan da altı x artı on dört gelecek. X'lere dört yazmamızı istemiş. altı kere dört yirmi dört artı on dörtten de cevabımız otuz sekiz geldi. Altıncı soru fx fonksiyonunun türevinin x eşittir dörtteki değeri kaçtır demiş. Şimdi fonksiyonumuzun yine burada bölüm türevini uygulayabiliriz. Birincinin türevini alalım öncelikle. F türev x. Birincinin türevinden kök x'in türevi yani bir bölü iki kök x çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Bu ifadeyi hiç düzenlemeden direkt x yerine dört yazarak f türev dördü bulabiliriz. X yerine dört yazdığımız zaman burası iki, iki çarpı ikiden bir bölü dört geldi. X yerine dört yazdık, iki eksi üçten burası eksi bir oldu. Eksi. Burada yine aynı şekilde bir bölü dört. X yerine dört yazdık, iki geldi. iki artı birden de üç oldu. Payda da x yerine yine aynı şekilde dört yazdığımız zaman iki eksi üçten eksi bir. Karesini aldığımız zaman bir. Burası eksi bir bölü dört. Burası da eksi üç bölü dört. Topladığımız zaman eksi dört bölü dörtten cevabımız eksi bir oldu. Yedinci sorumuzda f türev sıfır. Yine aynı şekilde fonksiyonumuzun öncelikle türevini alalım. Bu ifadenin türevi ne diyoruz? bir bölü iki çarpı iç, kök içerisindeki ifade. bir dememizin sebebi de x artı dokuzun türevinin bir olması. İçeridekini yazdık. X artı dokuz artı yine aynı şekilde içinin türevi bir geldi. iki çarpı kök içerisinde x artı dört. Türevinde sıfır yazacağız. Yani bu ifadede x gördüğümüz yere sıfır yazarsak f türev sıfırı bulmuş oluyoruz. sıfır yazdığımız zaman burası kök dokuz geldi. O zaman bir bölü iki çarpı kök dokuz da üç. bir bölü iki çarpı x yerine sıfır yazdığımız zaman kök dört dışarıya iki olarak çıktı. Buradan bir bölü altı artı bir bölü dört. Payda eşitleyelim on ikide. Burasını iki ile burasını üç ile çarparsak eğer beş bölü on iki cevabına ulaşmış oluyoruz. Sekizinci sorumuzda yine d bölü dx demiş. Yani fx'in türevini istemiş bizden. Fonksiyonumuzun türevini alalım. Öncelikle burada kuvvet olduğu için kuvvetin türevini alacağız. Yani iki çarpı diyeceğiz. İçerideki ifadeyi aynen yazacağız. Ve içerisinin türevini alacağız. İçerisinin türevinden de x'in türevi bir. Artı iki çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x. Eksi birin türevi de zaten sıfır. Buna göre bu ifadede x yerine dört yazacağız. iki çarpı buradan x yerine dört yazdık. dört artı dört yazdığımız zaman burası iki. iki çarpı ikiden dört eksi bir. bir artı buradaki ikiler sadeleşirse bir bölü kök dört geldi. dört artı dört sekiz eksi birden yedi. yedi çarpı ikiden on dört. Burada da kök dört dediğimiz bir bölü iki zaten bu kısım. bir artı bir bölü iki topladığımız zaman da üç bölü iki. on dört ile iki sadeleştirdik yedi. yedi çarpı üçten de cevabımız yirmi bir geldi.
Dokuzuncu soruda fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre g türev sıfır değeri kaçtır demiş. Şimdi burada ifadenin her iki tarafında türevini alabiliriz. Burada x eşittir eksi fx çarpı gx. X'in türevini aldık bir. Burasının türevi için de çarpım türevi uygulayacağız. Eksi diyelim şöyle. Fx çarpı gx'in türevi için birincinin türevi f türevi x çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci geldi. Burada x yerine sıfır yazmamız istenmiş. bir eşittir eksi diyelim yine f türev sıfır çarpı g sıfır artı g türev sıfır çarpı f sıfır oldu. Şimdi fx fonksiyonunun türevini almamız lazım ki türevinde sıfır yazalım. F türev x'e bakarsak burası dört x küp. X yerine sıfır yazarsak f türev sıfır değerimiz sıfır olacak. Bir de fonksiyonun kendisinde de sıfır yazacağız. sıfır yazdığımız zaman da buradan da bir geliyor. Yerleştirelim şimdi. bir eşittir eksi f türev sıfır değerimiz sıfır olduğu için burası direkt sıfır geldi. G türev sıfırı bilmiyoruz. Şimdi burada eksi zaten parantezin dışında vardı eksi. G türev sıfır çarpı f sıfır. f sıfır değerini de bir bulmuştuk. Dolayısıyla buradan bir eşittir eksi g türev sıfır geldi. G türev sıfır tek başına bırakırsak da cevabımız buradan eksi bir gelmiş oldu. onuncu soru fx fonksiyonun türevi hangisidir demiş. Burada bölüm türevi uygulayabiliriz. F türev x diyelim. Payın türevi yani dördün türevi zaten sıfır. Eksi ikincinin türevini alacağız. Yani buradaki kök içerisindeki ifadenin türevini alacağız. Önce içinin türevi bölü iki çarpı kök içerisindeki ifade iki x artı bir çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Kök x artı birin karesini alacağız. Buna göre bu ifadeyi düzenlersek ikiler sadeleşir. Burası eksi dört bölü kök içerisinde iki x artı bir gelir. Payda da karesinin karekökünün karesi olduğu için direkt bunlar gider. iki x artı bir olarak gelir. Düzenleyelim şimdi. Payı aynen yazıyorum. Eksi dört bölü iki x artı birin karekökü burada. Çarpı buradaki ifadeyi de ters çevirdiğimiz zaman bir bölü iki x artı bir oldu. Şimdi burasını şöyle düzenleyelim. Eksi dört bölü buradaki kuvvetimiz nedir? iki x artı birin kök yerine biz bir bölü ikinci kuvvette yazabiliriz. Burada da iki x artı birin birinci kuvveti var. O zaman iki x artı birin buradaki kuvvetleri toplarsak eğer üç bölü ikinci kuvveti gelecek. Buna göre şıklara bakalım. Köklü olarak yazmak istersek eksi dört bölü iki x artı birin üçüncü kuvvetinin karekökünde derecesi buradan iki gelecek. Bu şekilde üç bölü iki olarak da yazmış oluyoruz. Dolayısıyla şıklara bakalım. iki x artı bir eksi dört bölü iki x artı birin üçüncü kuvvetinin karekökü B şıkkında verilmiş. on birinci soruda fx fonksiyonu için f türev x nedir demiş. Şimdi e, ifademizi şöyle yapalım. Paydayı ayırırsak yani x bölü beş bölü x kare eksi x üzeri dört bölü x kare artı iki x küp bölü x kare artı bir bölü x kare şeklinde ayıralım. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman önce fx fonksiyonu yazalım. X üzeri beş bölü x üzeri ikiden x üzeri üç geldi. Burada sadeleştirdik eksi x kare. Burada sadeleştirdik artı iki x artı bir bölü x kare var. Onu da şöyle yazalım. X üzeri eksi iki olarak. Şimdi bunun türevini almak artık daha kolay olacaktır. F türevi x ifademiz buradan üç x kare eksi iki x artı iki. X üzeri eksi ikinin türevini alırken de eksi iki çarpı x üzeri eksi üç geldi. Kuvvetini bir azalttık. Buna göre bu ifade üç x kare, şıklara bakalım. üç x kare eksi iki x artı iki eksi iki bölü, burası da şöyle yazalım. Eksi iki bölü x küp şeklinde C şıkkında verilmiş. on ikinci soruda fx fonksiyonunun d bölü dx yani fx'in türevini istemiş. Şöyle diyelim, buradaki ifadeyi köktense kuvvet olarak yazalım. X kare artı iki x'in iki bölü üçüncü kuvveti diyelim. Öncelikle kuvveti katsayı olarak yazdık. iki bölü üç çarpı x kare artı iki x kuvveti biraz azaltıyoruz. Buradan eksi bir bölü üç çarpı kuvvetin pardon içinin türevini alıyoruz. Yani iki x artı iki geldi. Buna göre şıklarda şimdi bunda kuvveti paydaya yazalım. Yani iki bölü üç çarpı burası iki x artı iki. Bu ifade de eksiden dolayı paydaya geçecek. X kare artı iki x'in bir bölü üçüncü kuvveti ya da küp kök üç olarak da küp kök x kare artı iki x olarak da söyleyebiliriz. Şıklara bakalım şimdi iki çarpı bu ifadeyi dağıtalım. iki, dört x artı dört bölü üç çarpı küp kök x kare artı iki x ifadesi gelecek. Buna göre cevabımız D şıkkı olacak. on üçüncü soruda fx fonksiyonu vermiş. F türev bir hangisine eşittir? Şimdi türevimizi alalım. X'in türevi bir, x karenin türevi iki x, üç x kare artı dört x küp şeklinde devam edecek. En son x üzeri yirminin türevi de yirmi çarpı x üzeri on dokuz geldi. X yerine bir yazdığımız zaman f türev bir, bir artı iki artı üç artı dört artı en son yirmiye kadar gidecek. Yani birden yirmiye kadar olan sayılar toplamını istemiş aslında biz de buradan. O da nedir? N çarpı n artı bir bölü ikiden yani son terim yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. Sadeleştirdiğimiz zaman da cevabımız iki yüz on geldi. Evet, on dördüncü sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. G türev üç isteniyor. Bunun türevini alabilmemiz için o zaman bu ifadenin tamamının türevini alacağız. F türev x eşittir. Burada çarpım türevi uygulayacağız. Birincinin türevi iki x çarpı ikinci artı ikincinin türevi yani gx'in türevi çarpı birinci. Şimdi x eşittir üç noktasındaki değer demiş. X yerine üç yazdığımız zaman f türev üç. Burası altı çarpı g üç artı g türev üç. üçün karesinden de dokuz geldi. F türev için on iki olduğunu vermiş. altı çarpı g üçün de eksi bir olduğunu vermiş. O zaman burası eksi altı geldi. Artı dokuz çarpı g türev üç. İstediği değer de zaten bu. Eksi altıyı karşı tarafa gönderdik. on sekiz eşittir dokuz çarpı g türev üç. Sadeleştirdiğimiz zaman da g türev üçün iki olduğunu buluyoruz.